Setmania ailesi, ekran başına. Bu hafta dizide ne olduysa artık her şey alt üst. İhanetler, gizli planlar, aşk üçgenleri ve beklenmedik yüzleşmeler. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve o yorumları patlatmayı unutmayın. Şimdi kemerleri bağlayın çünkü bu bölüm fena geliyor. Eşref, Nusret Ağa'nın boynuna bıçağı dayadı. Herkes şimdi elini öpecek dedi. Ama Eşref öyle bir hamle yaptı ki racon kesti, korkuyu saldı ama Nusret Ağa yine kurtuldu. Tam her şey bitti derken polis baskını. Nisa, Çiğdem'e Eşref'in vedası bu olabilir diyor. Peki Eşref gerçekten veda mı etti yoksa yeni bir plan mı kuruyor? Kadir her zamanki gibi gölgelerde. Kara defteri Nusret'e ulaştırdı ama bir B planı var. Yakup Baba'ya oynayabilir. Tesbihi Eşref'e veren Yakup Baba şimdi Faruk'a yöneliyor. Bu tesbih kimin boynunda kalacak? Kadir, Faruk'a bir tuzak mı kurdu? Serdar Amir, Çiğdem'i izliyor. Kamera kayıtları ellerinde. Bir adım kaldı ve Çiğdem açığa alınabilir. Bütün dengeler bozulmak üzere. Polis teşkilatındaki sırlar bir bir ortaya dökülüyor. Eşref'in kalbi rüyada ama gözleri artık Nisa'da. Nisa da farkında olmadan Eşref'e aşık oluyor. Ama bu aşkın önünde bir engel var. Kadir. Çünkü Kadir, Nisa'ya takıntılı ve bu takıntı dizideki aşk dengesini tamamen bozabilir. Bu hafta dizi alev alevdi. Peki sizce Nusret Ağa'nın sonu geldi mi? Kadir'in oyunu bozulacak mı? Ve Eşref, Nisa aşkı gerçek mi yoksa sadece geçici bir hayal mi? Tüm düşüncelerinizi yorumlara yazın. Kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve o bildirim zilini açmayı unutmayın. Setmania ailesi büyümeye devam ediyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.